35 sayısı mı büyük, 25 sayısı mı?
35.
Nereden karar verdik 35'in büyük olduğunu? Bunlar hangi basamak?
3, 5 birlik.
Çıkaralım. Onlu taban bloklarımızı çıkaralım. Çıkaralım. 3 tane onluk mu daha fazla? Herkes yanındakiyle paylaşsın. Birlik değil, onluk. 3 onluk ve 2 onluk alıyoruz. Sen 2 onluk al. Kaldıralım, gösterelim. Hangisi daha fazla? 3 onluk mu, 2 onluk mu? Onluk. Onlar basamağına bakıyorduk değil mi? Onluklara. O zaman nasıl bir çıkarım yapabiliriz bu durumda? Büyüktür. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Peki hemen kitabımızdaki örneği inceleyelim. Şu örneği. Şuraya bak. Herkes iki onluk, iki birlik ayarlasın masasına. İki onluk, iki birlik. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar okuttuğum öğrencilerime mezuniyet hediyesi düşünüyordum. Ne verebilirim diye. Düşündüm, taşındım. En iyi hediyenin kitap olabileceğine karar verdim. Kafamda tasarlamaya başladım. Nasıl bir kitap olsun, kahramanlarının kendileri olduğu bir hikaye olsun. Sonra şöyle karar verdim. Çocuklar merak etsinler. Herkes birbirinin hikayesini merak etsin, baksın öğretmenim bana bunu yazmış, sana ne yazdı diye. Ondan sonra hani bizim hikayemizi yazmaya karar verdim. Birinci sınıfta onları ilk gördüğüm andan itibaren ki duygu ve düşüncelerimize yer verdik. Kitapta bir de hatırladığınız kadarıyla kendi el yazımla öğüt niteliğinde yazdığım bir yazıya da yer vermiştik. Aynı zamanda kitapta fotoğraflarımıza da yer verdik. Yani onlar için kalıcı bir anı olarak kalsın istedim. Hala saklamaları çok hoşuma gidiyor. Çocuklar burada, ara ara görüşüyoruz, bakıyorum ben de. Çok hoşlarına gidiyor. Türkiye'de ilk defa böyle bir projeye yer verildi. Bakanlık sağ olsun farkındalık yaratan öğretmen olarak seçtiler beni. Oldum olası ben öğretmenliği asla bir meslek olarak görmedim. Hep kendime bir şeyler katmak istedim. Hep dahasını istedim. Daha fazla ne yapabilirim? Evet. Heyecanlı mıyız? Evet. Ben de heyecanlıyım. Aynı zamanda da çok üzünlüyüm çocuk. Benim için çok özel, benim için de bir ilk. Sizin için de tabii ki ilk olacak. Öğreneceksiniz. Bir öğretmenin çocuklarına verebileceği en büyük armağan kitap diye düşündüm. Tebrik ediyorum seni. Başarıların devamını diliyorum. Eda Nur Oğur. Paris çocuğu mu geldi? Tebrik ediyoruz seni. Başarıların devamını diliyoruz.
97.
Başarıların devamını diliyorum. Güneşimiz yine sınıfımızı aydınlatıyorsunuz. O yüzden ben de güneş kullandım. Bu da Ömer'e. Kitabını alanlar şöyle sıra olsun. Dilber'e. Arka sayfayı göster. En arka kapağını göster, arka kapağı. Valimizin logosu, belediyenin logosu. Tahir, sen de geç. Sen de geç Leyla'nın yanına.
Emre biraz şey yap.
Çilek.
Cheese. İran cheese.